Siz değerli kardeşlerimize bir dua hazinesi olan 3 aylar vesilesiyle sizlere hazırlamış olduğumuz, sizlerin dertlerine derman olacak en önemli dualar işte bu kitabımızda. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dilinden zırhlı korunma dualarının, musibet ve kötülüklerden muhafazaların en önemli duaların, Kenzül Arş duasının, Evrad-ı Kutsiye'nin, Münacat-ı Veysel Karani duasının içinde bulunduğu zırhlı dualar, Peygamberin dilinden dualar kitabı. Ve bununla beraber sizlere Rabbimizi anmamıza vesile olacak hem içinde bir duanın hem de ilahilerin bulunduğu Yasin Konevi kardeşinizin işte son albümümüz Zikrullah. İnşallah bu güzel albümümüz de bu setimizin yanında sizlere sunuluyor. Gene kardeşlerim bitmedi. 114 surenin içerisinde bulunduğu Kur'an tablosu değerli kardeşlerim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in tamamen Arapça olarak Osmanlı tezhip sanatıyla etrafının süslendirildiği 114 sure işte bu tabloda. Bu tabloda Kur'an-ı Kerim'imizin tamamı.
Üç ürün bir arada. Amenna Dua Kitabı, Zikrullah İlahi CD'si ve Tablo Kur'an. 50 TL yerine sadece 19.90. Hemen siparişinizi verin, bu kampanyayı sakın kaçırmayın.
Şöyle bir şu an söyleyeceklerime çok iyi dikkat verin ve nazar edin. Çünkü bu dua kitabı içerisinde sizlerin derdine deva olacak dualar var. Yeni evlenen kardeşimizin okuyacağı dualar. Çocuğu olana okunacak olan dualar. Evet değerli kardeşlerim, uyku tutmadığı zaman, uyku mu tutmuyor, uyku tutmadığı zaman okunacak olan dualar. Benim ezberimde sıkıntı var, sınavlarımda başarılı olamıyorum diyen kardeşim, ezberiğin kuvvetlenmesini istiyorsan, unutkanlıktan kurtulmak istiyorsan, ezber ve hatırda tutma duası. İşte en önemli dualardan biri Kenzül Arş duası faziletinden bahsettiğimiz. Hiddetleniyor musunuz? Sinirleniyor musunuz? Hiddetlendiğiniz zamanki duanız, okunacak olan dua Peygamberimizin tavsiyesiyle gene bu dua kitabında. Kabir azabı, Allah'ım bizleri muhafaza etsin. Kabir azabından kurtulmak için okunacak olan dua gene bu dua kitabımızda. Kötü huyunuz mu var? Kötü ahlaklı olanlar mı var? Kötü huydan kurtulmak için okunacak dua gene bu dua kitabımızda. Baş ağrısı çeken kardeşlerim, Efendimizin tavsiyesiyle baş ağrısı duası da gene bu dua kitabımızda.
İnsanlarımızın hastalıklara yakalandığı şu zamanda bir hastalığa yakalanıldığı zaman okunacak olan dua, işte bu dua kitabında sizler için özel hazırlanan, uykusunda korkan kimsenin okuyacağı dua, korkudan gelen uykusuzlukta korkan kimsenin okuyacağı dua, gene bu dua kitabında. Buna çok dikkat edin çünkü faziletlerinden bahsediyorum. Zararlı şeyler var, onlardan korunmak istiyorum diyen kardeşim, zararlı şeylerden korunma duası.
3 ürün bir arada. Amenna Dua Kitabı, Zikrullah İlahi CD'si ve Tablo Kuran. 50 TL yerine sadece 19.90. Hemen siparişinizi verin, bu kampanyayı sakın kaçırmayın.
Hemen çağrınızı ekranımızdaki numaranıza bırakın. Bitmedi. Daha en önemli dualar şu an devam ediyorum bu kitap içerisinde. Çok sıkıntınız mı var? Sıkıntı anında okuyacağınız dua gene bu dua kitabı içerisinde. Üzüntünüz mü var? O üzüntüyü giderici Allah'ın izniyle dua gene bu dua kitabı içerisinde. Rızkınızda darlık mı çekiyorsunuz? Rızkınızın bereketlenmesi için dua gene bu dua kitabı içerisinde. Çünkü dualar reçetedir. Çünkü dualar anahtardır. Biz sizlere Amenna Yayınevi olarak 3 aylar bereketiyle verilmeyecek bir fiyatla sizlere ulaştırıyoruz. Bu setten hem kendiniz için alın, hem anne babanıza hediye edin, hem kardeşlerinize hediye edin, dost ve arkadaşlarınıza da hediye edin. Evet, rızkınızın bereketlenmesi için dua dedik. Fakirlikten kurtulmak için dua, Resulullah'ın tavsiyesi aleyhissalatü vesselam. Kötülük ve şerlerden korunmak için dua. Cebrail aleyhisselamın öğrettiği şifa duası. Gene o meşhur dua, gene bu dua kitabı içerisinde kardeşlerim. Zırhlı dualar, korunma duaları, en nurlu dualar işte bu dua kitabında. Hepimizin borçları olabilir, sıkıntıları olabilir. Borçtan kurtulma duası da gene Efendimizin tavsiyesiyle bu dua kitabı içerisinde hazırladık değerli kardeşlerim. Bitmedi. Allah'ın elçileri, Resulleri, nebilerinin yaptığı dualar, Hazreti Adem'in, Hazreti Nuh'un, Hazreti Lut'un, Hazreti Hud'un, Hazreti Musa'nın, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları da gene bu dua kitabı içerisinde. Namaz surelerini bilmiyorsanız namaz surelerini de bu dua kitabı içerisine aldık. Hem Arapçasıyla hem Türkçesiyle. Namazın niyetini bilmiyorum. 5 vakit namazın niyetleri nelerdir? Nasıl yapmam gerekiyor? Bilmeyen çok insan vardır. Gene o namazların niyetlerini de bu dua kitabı içerisine hazırladık değerli kardeşlerim. Peygamberimizin namazdan sonraki okuduğu dualar. Daha birçok dualar işte bu dua kitabı içerisinde.
3 ürün bir arada. Amenna Dua Kitabı, Zikrullah İlahi CD'si ve Tablo Kuran. 50 TL yerine sadece 19.90. Hemen siparişinizi verin, bu kampanyayı sakın kaçırmayın.
Şöyle bir şu an söyleyeceklerime çok iyi dikkat verin ve nazar edin. Çünkü bu dua kitabı içerisinde sizlerin derdine deva olacak dualar var. Yeni evlenen kardeşimizin okuyacağı dualar. Çocuğu olana okunacak olan dualar. Evet değerli kardeşlerim, uyku tutmadığı zaman, uyku mu tutmuyor, uyku tutmadığı zaman okunacak olan dualar. Benim ezberimde sıkıntı var, sınavlarımda başarılı olamıyorum diyen kardeşim, ezberiğin kuvvetlenmesini istiyorsan, unutkanlıktan kurtulmak istiyorsan, ezber ve hatırda tutma duası. İşte en önemli dualardan biri Kenzül Arş duası faziletinden bahsettiğimiz. Hiddetleniyor musunuz? Sinirleniyor musunuz? Hiddetlendiğiniz zamanki duanız, okunacak olan dua Peygamberimizin tavsiyesiyle gene bu dua kitabında. Kabir azabı, Allah'ım bizleri muhafaza etsin. Kabir azabından kurtulmak için okunacak olan dua gene bu dua kitabımızda. Kötü huyunuz mu var? Kötü ahlaklı olanlar mı var? Kötü huydan kurtulmak için okunacak dua gene bu dua kitabımızda. Baş ağrısı çeken kardeşlerim, Efendimizin tavsiyesiyle baş ağrısı duası da gene bu dua kitabımızda. İnsanlarımızın hastalıklara yakalandığı şu zamanda bir hastalığa yakalanıldığı zaman okunacak olan dua işte bu dua kitabında. Sizler için özel hazırlanan, uykusunda korkan kimsenin okuyacağı dua, korkudan gelen uykusuzlukta korkan kimsenin okuyacağı dua gene bu dua kitabında. Buna çok dikkat edin çünkü faziletlerinden bahsediyorum. Zararlı şeyler var, onlardan korunmak istiyorum diyen kardeşim, zararlı şeylerden korunma duası.
Üç ürün bir arada. Amenna Dua Kitabı, Zikrullah İlahi CD'si ve Tablo Kuran. 50 TL yerine sadece 19.90. Hemen siparişinizi verin, bu kampanyayı sakın kaçırmayın.
Hemen çağrınızı ekranımızdaki numaranıza bırakın. Bitmedi. Daha en önemli dualar şu an devam ediyorum bu kitap içerisinde. Çok sıkıntınız mı var? Sıkıntı anında okuyacağınız dua gene bu dua kitabı içerisinde. Üzüntünüz mü var? O üzüntüyü giderici Allah'ın izniyle dua gene bu dua kitabı içerisinde. Rızkınızda darlık mı çekiyorsunuz? Rızkınızın bereketlenmesi için dua gene bu dua kitabı içerisinde. Çünkü dualar reçetedir. Çünkü dualar anahtardır. Biz sizlere Amenna Yayın Evi olarak 3 aylar bereketiyle verilmeyecek bir fiyatla sizlere ulaştırıyoruz. Bu setten hem kendiniz için alın, hem anne babanıza hediye edin.
Hem kardeşlerinize hediye edin. Dost ve arkadaşlarınıza da hediye edin. Evet, rızkınızın bereketlenmesi için dua dedik. Fakirlikten kurtulmak için dua, Resulullah'ın tavsiyesi aleyhissalatü vesselam. Kötülük ve şerlerden korunmak için dua. Cebrail aleyhisselamın öğrettiği şifa duası. Gene o meşhur dua, gene bu dua kitabı içerisinde kardeşlerim. Zırhlı dualar, korunma duaları, en nurlu dualar işte bu dua kitabında. Hepimizin borçları olabilir, sıkıntıları olabilir. Borçtan kurtulma duası da gene Efendimizin tavsiyesiyle bu dua kitabı içerisinde hazırladık değerli kardeşlerim. Bitmedi. Allah'ın elçileri, Resulleri, nebilerinin yaptığı dualar, Hazreti Adem'in, Hazreti Nuh'un, Hazreti Lut'un, Hazreti Hud'un, Hazreti Musa'nın, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları da gene bu dua kitabı içerisinde. Namaz surelerini bilmiyorsanız namaz surelerini de bu dua kitabı içerisine aldık. Hem Arapçasıyla hem Türkçesiyle. Namazın niyetini bilmiyorum. 5 vakit namazın niyetleri nelerdir? Nasıl yapmam gerekiyor? Bilmeyen çok insan vardır. Gene o namazların niyetlerini de bu dua kitabı içerisine hazırladık değerli kardeşlerim. Peygamberimizin namazdan sonraki okuduğu dualar. Daha birçok dualar işte bu dua kitabı içerisinde. Dua kitabımız, yanında Yasin Konevi son albümü ve yanında yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'imizin, evet, ilk defa TV ekranlarından Kur'an tablo çerçeve yapıyorsunuz. Odanıza, hanenize açıyorsunuz. Çok büyüktür, büyük bir boyutta değerli kardeşlerim. 1 metreye yakın bir uzunluğu olan bu Kur'an tablosuyla üçü bir arada.
Üç ürün bir arada. Amenna Dua Kitabı, Zikrullah İlahi CD'si ve Tablo Kuran. 50 TL yerine sadece 19.90. Hemen siparişinizi verin, bu kampanyayı sakın kaçırmayın.
Dua kitabı, ilahi CD'si ve Kur'an tablosu. Evet değerli kardeşlerim, hediyeleşmek sünnettir. Hediyeleşin, dostluğunuz artsın buyuruyor Peygamberimiz. Siz de bu setten hediyeleşin diyoruz.
Üç ürün bir arada. Amenna Dua Kitabı, Zikrullah İlahi CD'si ve Tablo Kuran. 50 TL yerine sadece 19.90. Hemen siparişinizi verin, bu kampanyayı sakın kaçırmayın.